Bugün e, gece akşam bir K yaptım boğumu Mustafa ile birlikte. Mustafa Eğilmez'le. Mustafa'nınkini de göstereyim. Onun tarafı da bir K oldu. Ben bir K olduktan sonra birkaç maç daha girdik işte. Onun tarafını da bir K yaptık. Şöyle maçları da göstereyim. E, şöyle kaç kupada başlamıştık? E, Mustafa sekiz yüz elli idi. Ben de sekiz yüz yetmiş beştim. Yani yüz elli kupa falan kastık totalde. Şöyle e, eksi yediğimiz bir maçta bakalım bir ne hata yapmışız da eksi üç yemişiz. Ya da çok mu şanssızlık, bakalım bir. Gördüğünüz gibi şu yükleri alıyoruz. Aynen. Ama arkadaşlar bakın mesela şurada yük var. Gidip almıyoruz. Neden? Buradan takım gelecek. Sonra şu aşağıdaki takım gelecek buradan. Biz arada kalacağız yani. Hiçbir şekilde şey yapmıyoruz. Bir yükümüz bile olsa oralara gitmiyoruz. Ya genelde de kupa kazanıyoruz öyle yapınca. Bu map'in taktiğini de çözdük yani Mufti ile. Ulti dolduruyoruz abi. Şimdi ben ultimi bir tarafa atıyorum. Oradan adam gelemiyor. La öbür tarafta da şöyle duruyorum. Benim görüşüm var ya. Bakın oraya attım. Zaten oradan adam gelemeyecek. Gelse de yani mayınlarım ölecek. Ben de böyle duruyorum. Adam gelirse görüyorum arkadaşlar. Bu el bakalım bir ne atmış. Yani burada genelde bazen Rosa Bo yapan da var. Ama genelde yani buranın şeyi kompu. En iyi kompu Tara Bo. Yani Rosa'da kasılır mı? Kasılır yani. dokuz yüz elli kupa Rosa falan da attı. Neden kasılmasın? Ama yani Tara daha iyi, Tara Bo. Zaten Bo olmadan hiç kasılmaz. Yani Bo'nun yanına Rosa olabilir ama Tara daha iyi bence. Gördüğünüz gibi adamı güzel bir şekilde aldık. Mufti ulti dolduruyor. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Pufucu bir bul üzerime atlıyor orada. Gördüğünüz gibi. Ya burada yapacak bir şeyim kalmıyor. Canı da azalıyor, kaçıyor. Mustafa orada biraz hata yaptı ya. Geç geldi. O yüzden ben öldüm yani. Yapacak bir şeyim yoktu. Gördüğünüz gibi şu takım pusuyor yani. Bize rushlıyor aynen. En mantıklı şeyi yapıyorlar. İkinciliğe oynuyorlar. Zaten birinci olamazlar yani. Adamlar dokuz iki. Adamlar çok kötü oynamadı sürece. Hmm. Şimdi Bull çok heyecanlanıyor. Aşağı gidiyor. Bull ölüyor. Ben ölüyorum. Üçüncü oluyoruz. Bu maç böyle üçüncü oluyoruz. Ee, şöyle bir de birinci olduğumuz maçlara bakalım. Bir de şu maçı izleyelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yükü alıyorum. Aynen. Şu yükleri de alıp e, yana falan gitmeyeceğiz. Çünkü sıkışıyor sonra arada kalıp ölüyoruz yani. Ya on yükümüz bile olsa arada kalınca ölme ihtimalimiz yüksek. Bakın gördüğünüz gibi her tarafa ateş ediyoruz ki adamlar gelip de bizi gizlice öldürmesin yani. Hatta ben buraya, burada rushlıyorum bunlara. Aynen, gidip birinin yükünü alıyordum galiba. Aynen abi. E, ultiyi gördüğünüz gibi şuraya atacağım. Tamam. Şimdi buradan adam gelemeyecek. İçimiz rahat. Gelemez yani. Ben burada hata yapıyorum yani öyle giderek. Aynen. Büyük bir hata yapıyorum ama Mufti de çekecek orada onu. Aynen. Ben ölüyorum o adam da ölüyor. Güzel. Mufti burada yükü salmıyor. Gidiyor. Helal olsun. Burada yana geçiyor da ben öbür tarafa geçtim. Aynen. Bu taraf daha iyi yani. Boş zaten. Tamam, şimdi Mufti'ye ulti doldurtturuyorum. Aynen abi. Mufti şu anda yani bayağı iyi durumda. Yani adamlar Mufti'yi dalamaz. Dalarlarsa çok mantıksız bir şey yaparlar. Dalmazlar yani. Ama Tara mesela sekiz yüklü olsaydı belki dalarlardı ama yok. Bu oyla yani ne yapacak? Mufti çeker öldürür. Ya burada yani ikinciliği garantiye almak için tabii şu adamlara dalıyoruz. Mufti burada çekiyor bunu, baktı boş gördü. Ha bu adamları alıyor işte. Burada galiba biraz dalga mı geçmiştik lan? Yok, öldürdüydük direkt. Aynen aynen. Adam da zaten gazı öldürüyor kendisini arkadaşlar. Bu elde böyle birinci oluyoruz. Son bir el daha izleteyim. Ee, hangisiydi? Mufti'nin bir, tam bir K olduğu zamanı mı izletsem? Aynen. Şu da son elimiz işte. Benim bir K olduğum maçı izletmedim ama olsun. Ya taktiği anladınız zaten. Tamam şimdi Mufti de aldı yükü. Aynen bak gördüğünüz gibi yanlardaki yüke hiçbir şekilde gitmiyoruz. Adamlar çalıda bizden daha avantajlı. Bir de biz ortadayız. Gitsek her türlü ölürüz yani. Adam biz beş yüklü olarak adamlar bir yüklü olsun yine alırlar. Güzel bir şekilde ultimizi dolduruyoruz abi.
Tamam, ultimiz doldu. Şöyle Mufti'ye ben işaret ediyorum. Mufti diyor oraya at diyor. Tamam, oraya attım güzel bir şekilde. Ben şimdi aynen ben burada duracağım. Mufti altta duracak. Ayrı yerli yerlerde duruyoruz ki hani Tara çektiği zaman e, yan çalılardan Tara gelirse çekerse ikimiz de ölmeyelim. Yani arkadaşlar taktikler çok önemli. Bazen taktikler oyunculuktan bile daha iyi oluyor. Şimdi üç takım kalıyor. Mufti bunları çekip gidecek galiba yukarıya. Aynen. Ben bir sıkıyorum ama ölmüyorum. Çünkü Mufti burada ölüyor. Ben direkt yani şey alıyorum. Garanti almak için gidiyorum şurada. Şuraya pusup Mufti'yi bekliyorum. Aynen. Şuradan da adam gelmesin diye oraya gördüğünüz gibi mayın attım. O adamlar gelir diye. Bunlar da burada öldürüyor. Gördüğünüz gibi zaten gaz ölüyoruz. Yani arkadaşlar kolaydı. Herkes bir K yapabilir burada yani Tara olsun. İlk başta biraz zorlandık ama map'in taktiğini çözdüğümüzde yani çok kolay bir şekilde yaptık. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.